Selamlar çok sevgili YouTube. Ben Nisa arkadaşlar. Bugün Piglin giriş tarzı bir şey yaptım. Evet arkadaşlar, artık bu giriş yapacağım. Selamlar çok sevgili YouTube diye. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta kıyafet veren ve şapka tarzı veren oyunları göstereceğim. Ve saç veren bedava arkadaşlar, Robux'lu tarzı saç veren oyunu göstereceğim. Bu oyunda sizlerle beraber XP bile kasabiliriz. Öncelikle arkadaşlar ben aldıklarımı göstereyim. Ben hala Robux'lu olsam da Robux'suz şeyleri alıyorum yani. Ay şarjım bitti. Neyse. Şarjda ama bitebiliyor yani Mobizen'den çekerken. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu Hello Kitty çanta da ücretsiz bu arada, duymuşsunuzdur. Ay çok güzel. Bunu göstereyim. Öncelikle arkadaşlar üst olarak böyle bir üst var arkadaşlar. KSI'nin. Ay çok hoş oldu. Onu giyebilirim böyle. Bir de böyle bir üstü var arkadaşlar. Bunları hangi oyundan aldığımı göstereceğim. Ama tabii ki bunların pantolonları da var arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şöyle şort var. Bir tane böyle var. Bu şekilde ben kendi üstümü giyeyim. Bunları nasıl aldığımı göstereceğim. Şunları arkadaşlar. Bir de ben bir şeyler daha almıştım. Onları da nasıl aldığımı göstereceğim burada. Bu şapkayı nasıl aldığımı ve bunu nasıl aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Merak etmeyin. Şöyle şuradan da. Bu gözlüğü nasıl aldığımı. Sonra belki geldi. Bu Hello Kitty çanta var. Böyle bir tane de Summer'lı çanta var. Bu Summer'lı çantayı da nasıl aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Ve dediğim gibi beraber Robux'lu tarzı saç nasıl alınır bunu da göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar buradan gelin. Öncelikle saç nereden alınıyor onu göstereyim. Gucci Tom diye bir oyun var arkadaşlar. Buna giriyoruz. Göstereyim. Girelim oyuna. Ay Gucci Tom yapmış. Oyunda isterseniz arkadaşlar, bir dakika oyun yüklensin. İsterseniz bir köşede fotoğraf çekme hakkınız bile var. O kadar iyi bir oyun yani. Ben bugün keşfettim. Yani saçın nasıl alındığını bilmiyordum. Oyunu bugün öğrendim. Öncelikle saçın nereden alınacağını ve XP'nin nasıl kazanılacağını göstereceğiz. Öncelikle Gucci yerine gideceğiz. Şöyle. Şurada Gucci yazan yere gidiyoruz. Koşuyoruz. Geldik. Öncelikle bunları bir dakika.
Öncelikle bu hats'leri nasıl alınır? Bunu 500 XP ile alıyorsunuz ama inventörünüze gelmiyor. Bunu bugün öğrendim bu arada. Back. Exercise'lar da aynı şekilde inventörünüze gelmiyor. Ama arkadaşlar burada UGC diye bir yer var. Bunlar aldığınızda Robux gösteriyor. Gördüğünüz gibi aldığınızda size geliyor inventörünüze. Evet arkadaşlar, size dediğim saç, şurada bir dakika göstereyim. Şu Gucci Hair Piece 1. Bunu arkadaşlar 1500 XP ile kazanıyoruz. Benim şu an 15 XP'm var. Bunu sizinle kasarız. Bu şekilde saçı gösterdik. XP'nin nereden kasılacağını gösterip videoyu daha fazla, yani bu oyunu daha fazla uzatmadan, yani XP de oyunlar kısmından kasılıyor. Bir dakika şuradan zıplayalım. Doğru. Ya Gucci mağazasının önüne yani. Ben başka yere zıplamak istiyorum. Nereye zıplatıyor? Ne zıplatıyor bu arada da. Bu zıplatmıyormuş. Bir dakika gidelim. Koş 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 koş. Koş Nisa koş. Bir de fotoğraf çekileceğiniz yere de göstereyim onun önünden geçiyoruzken. Bu game, yani şu XP'de oyunlar bölümünden kasılıyor. Burada arkadaşlar böyle Gucci'nin iki tane şey var. Buraya geldiğinizde tek photo yazıyor. Hatta çekinelim bir tane. Fotoğraf çekildiğimizde burada mı olmak istersin yoksa başka yerde mi? Bu mesela bunda olmak istemem ama ben bunda olmak isterim. Güzel bir fotoğraf çekindik. Ben de hiçbir şekilde. Şimdi buradan Games kısmından yapılıyor. Bunun ayrıntılı bir video çekerim. Videoyu, yani lafı daha fazla uzatmadan kıyafet alacağımız oyuna geçelim. Ya da güneş gözlüğü alacağımız oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise o güneş gözlüklü şapkanın ve o summer'lı güneş şeyinin çantasının alacağı oyundayız şu an. Bu oyunun adını gösteremedim ama çıkınca göstereceğim. Oyundan çıkınca. Öncelikle burada doğuyorsanız, yani böyle doğduğunuzda arkadaşlar oyun kasabilir. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi zaten o şapka işte bundan karşıda, bir dakika. Karşıda da gördüğünüz gibi zaten şeyden Bunları alabiliyorsunuz. Bunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Üçünü free yazıyor üstlerinde. Bunlar oyunun XP'si ile kazanılıyor. Bende hiç yok şu an. Kazanamadım. Şimdi bu oyundan da çıkalım arkadaşlar. Pardon. Arkadaşlar oyunun adı bu. Toy World Conquered Experience. Toy World Conquered yazarsanız çıkıyor. Bir de ne gösterecektim? Hangilerini gösterdim hemen bakmam lazım. Şurada şöyle. Bunları da arkadaşlar bunları göstermeyeyim çünkü şarjım bitmek üzere. Arkadaşlar bunları da Tate Mercedes Conquered'den alabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bunları gösterdik. O zaman biz şimdi sizinle bir Summer avatarı yapalım ve bir oyun girelim isterseniz. Hemen Summer avatarını beraber yapalım. Öncelikle hemen çıkaralım bunları. Hair'ımızı da çıkaralım. Bence arkadaşlar bir videomda Ece'nin kanalı işte hesabında pembe olmuştum. Bu sefer isterseniz arkadaşlar sarı olabilirim. Ama bilmiyorum hangi renk var bilmiyorum ya. Renklere bakıp karar vermem gerek benim. Şu çantamızı da çıkaralım. Bence Summer'a yakışır bir şey, yani sarı olalım bence. Sonra belki Hell ya da Tower of Misery ya da başka parkur gireriz. Evet arkadaşlar yavaştan başlayalım isterseniz. Sarı bir şey yok ama ben şöyle yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben sarı üstüm vesaire yok diyelim. Ne yapacağım gösterelim. Clothing'e gelelim. Arkadaşlar mesela bunda sarı var. Bunu giyebilirim. Bakalım ama yine de. Yok, evet. Şunda da çok az sarı var ya. Bunu giyebiliyoruz. Pantolonlara gelelim. Bunu giyebiliyoruz. Bu güzel olur üstüne. Summer Avatar. Burada bir şey diyorum bu.
Tamam. Pantolonumuzu da giyelim. Exercise'tan bakalım neler şey yapabiliyoruz. Sarı bir şeyler bakalım. Bunu takmayacağım çünkü kötü duruyor. <laughs> Sarı her şeyi takmak zorunda değil. Bu sarı bence güzel. Ay bu sarı. Evet, bu sarıya duruyor. Şuralar kırmızı ama bakalım. Bunu takalım bence. Yeni aldıklarımızı. Bags'lerden de bunu takacağım direktmen. Şu şekilde. Ay ya, ben çantayı almak çok isterim. Çanta güzel duruyor, beyaz. Ben böyle 400 yok falan nasıl harcardım da alamıyorum işte. Bu da mı şey? Hello Kitty oyunundan bu 200. Neyse, bunu takalım. Heel'lardan bakmıştık herhalde. Bunda sarı olsa alırdık. Ama çok az sarı. Body'ye gelelim. Bu saç güzel de ben bunu istemiyorum. Şunu takacağım. Çok iyi. Bir dakika, şunu da bakayım. Ay bu saçla diğer saçı karışımı çok iyi olurdu. Bu saçı takalım. Bu da güzel. Bunu da aldığım günden beri kullanmıyorum. Her şeyi alıyorum, bunu kullanmıyorum. Sarı bir face yok. Oha. Kaç lira bu? Ay hayalimdeki 100, 129. Bu da Big Green Tayvers. Mina'da var bu 150 Robux. İşte o bence 400 falan almıştı. Çok Robux alacağım falan diyordu. Ben yani onun da ama ben onu çok Robux alamıyorum ama babam şey dedi. Bir daha babam dedi ki arkadaşlar. Babam dedi.
Burada mı?
Anam geldi. Neyse arkadaşlar. Babam bir dahaki ayda 80 Robux almama izin verdi. O zaman sizinle avatar dizeriz. Hayalimdeki avatarı dizeriz. Colette Clothing'te. Colette Clothing'den alacağım birkaç şey de bu arada. Neyse. Bu yüzü de takıp hemen oyuna girelim. Arkadaşlar 85 aboneden düşmedik. Çok teşekkür ederim. Bu aralar video atamıyorum ve bu arada arkadaşlar yaz tatilini video atamam. Çünkü bu sarı gösteriyor. Buna girebiliriz. Yaz tatilinde video atamam. Çünkü şöyle bir şey var ki benim dershanem var. Lütfen beni bağışlayın. Kanalımı belki ders kanalına çevirebilirim. Bunu da bilmiyorum. Kamera alırsam çeviririm. Şimdi şey biz ay ya ben buna girmem. Girelim. Aa tamam. Bunlar değil.
Ay çok denk geldi. Sarı Trials. Yay. Tamam. Şimdi herkes bize diyecek ki onları nasıl aldın? Size ne? Tamam mı? Size söylemeyeceğim onları nasıl aldım. Kesinlikle söylemeyeceğim. Evet. Tabii böyle sizinle konuşmak hoşuma gidiyor bu arada. Yani genelde ben sesli video atmayacağım. Ya. Bu ne ya? Niye mavi? Genelde ben sesli videolar açmak hoşuma gidiyor. Çünkü karşımda biri varmış gibi konuşabiliyorum sizinle. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Şarkı açsaydım keşke. Evet. Bu tower'da başarıyla geçip bir üste çıkma hakkına sahip olduk. Bir şey. Bunda iyi değilim. Bunda iyi değilim. Bunda... Hayır! Ya hayır! Hayır olamaz. Ben oradan düştüm. Olamaz. Tamam mı? Bakın bunu yok sayıyoruz. Evet arkadaşlar. Kendimi şu an yok sayacağım. Lölölölö. Bunu YouTube için geçiyorum. Lölölölö. Cücü. Garip garip sesler. Bak yapmacık tripler. Arkadaşlar sesimi beğeniyor musunuz ya? Size şarkı söylemeyeceğim. Sesim kötü. Aslında sesim ince gibi bir şeydi. Bakın size şimdi ses çıkaracağım. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bizimkiler aradım aram geliyor gidiyor. Ne yapayım bitirsin tower yani. Arkadaşlar benim şansıma da sarı tower gelmiş. He he. Bakın siyah olsam siyah tower kesin gelmezdi. Siyah bilerek olmadım çünkü siyah var. Çok var hatta. Bu sarı olmak istedim. Hatta bu sarıyı değiştirmem ya. Ela'ya da belki 80 Robux alınca belki atarım. Eloş'a. Şöyle bilmiyorum ama Eloş bilmiyorum atabilirim. Bilmiyorum. Ela da bakamıyordu kız şimdi. Sınavlar mınavlar. Sınavlar sınavlar bir girer bir çıkar. Nasıl sorular bunlar? Beyne zarar. Geçtim mi kaldım mı? Kaldıysam sıçtım. Onun videosunu çekerim. Oh çıktık. Arkadaşlar bunu hiç sevmiyorum. Dönüyor çünkü. Anladınız mı beni? Kız delirmiş herhalde. Geri geri gidiyor. Bir şey diyeyim mi? Ben şu an sıçtım.
Hadi lütfen. Hadi. Ben kazanacağım. Bitirdik arkadaşlar tower'ı gördüğünüz gibi. Dördüncü olmuş. İyi güzel. 28 levelde dördüncü. İyi. Adam ha basmış. Aa, o siyah gözlüğü nereden aldın? Hesap ver lan bana çabuk. Neyse. Tower'ı beklerken bakalım. Vovan'dı adı değil mi? Vovan. Kardeş o gözlüğü nereden aldın? Bize hesap vereceksin. Robux'lu da olabilir. Gucci'den almış. Terbiyesiz. Ay Trails'ım gitti. Böyle oluyor arada. Trails'ım gidebiliyor. O sarı parkur şansıma. Çok iyi geçtim. Yay me. <laughs> Deli aydınlar. What? Ha, tamam buradan geçiyoruz. Genellikle çok stres oluyorum böyle tower'larda falan. İşte tak yapamam falan. Yapamam krizimiz. Bir bu eksik. 3 2 1. Oh, tek. Kanalıma ders videosu yapmayacağım. Ama babam söz verdi işte alacağım Robux. Lan. Hatta ben babama söyledim. Ama bu sefer Robux'umu sizinle harcayacağım ve saçma çalmayı düşünüyorum. Gerçekten saç alacağım. Ama sizinle. Bizde eğlence moda. Gözler üstünde her an. Cıvıl cıvıl cıvıl. Sana birine cıvıl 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 cıvıl. Hayır. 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 Nice. Play. Lan! Bir dakika arkadaşlar, kardeşim unuttum ya. Arkadaşlar ben hiç fark etmedim. Kardeşim hack açıp girmiş bile. Bir dakika yazalım. Lan nere? Lan nere gel? Ay Rainbow var.
Birisi spam aldı. Bacon arkamızdan geliyordu. Evet arkadaşlar, şimdi on loot girelim. Burada hack easy mi girelim? Arkadaşlar, arkadaşım biri beni hacker sandı. 85 abone. Aa, bir şeyler silmem gerekiyor. Yani depolama alanı demek. 85 abone. Evet arkadaşlar, şimdi bir arkadaşımız bana bir şeyler sorsun. Ya videoda gösterdim. Askom dedi. Ekleyebilirim ark istersen. Bu arada takipçilerime ark ekliyorum yani.
Evet, size selam diyor arkadaşlar. Hayır. Hıyar. Hıyar olamaz hıyar. Bu arada selam yazdım. Kanka video çıkıyorsunuz. Shift lock açmadan geçeceğim. Hadi Niso. Evet, Niso geçti. Hadi Niso. Evet. Arkadaşlar ya. Banlarım.